Merhaba. Ben geldim. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne böyle? He? Ne bu böyle? Mağazayı açmışız. <laughs> Şimdi bugün Steam'deki oyunlara bir göz atacağız arkadaşlar. Alabileceğimiz oyunlar, ne oyunu alsak diye. Kütüphanemize baktığımız zaman Assetto Corsa mevcut. Bus Simulator 18, eFootball PES 2020, Euro Truck Simulator 2. İşte bu oyun var. Kaç saat oynamışız? Bir dakika, 51 saat, 52 saat. Tabii bunda hile yaptığımız için ban yemiştik. Tekrardan <laughs> açılmıştı. Bu var. PUBG orijinal. Neyse bunları geçelim. Şimdi bizim için ne gerekli? Yani neye bakacağız biz? Alabileceğimiz oyunlara. Çok satanları tıkladığımız zaman bakalım. Vaa, abi FIFA 2023 çok güzel bir oyun ama abi 700 lira da çok para ya bu oyuna. He? 700 lira verilir mi aga bu oyuna? Çok güzel bir oyun. Bakın joystick'im de var benim, bir tane dandik de olsa.
Hello and welcome to the FIFA 23 reveal trailer.
Böyle bir joystick'im var.
I'm Derek Ray and alongside me is Stuart Robson.
Tam benlik oyun ha.
Thanks, Derek. Well, you can really feel the sense of anticipation as the players warm up for their big moment on the world stage.
Ama işte çok pahalı be abi ya. Ha? 700 lira da verilmez ki bu oyuna. Baksanıza.
And away we go. It comes to Sam Kerr, leading the Chelsea attack.
Aa, Kadınlar Ligi de var bunda.
Sends it in. Haaland! A pure strike! Let's go pitch side where Alex Scott can tell us more.
Harika bir oyun ama
Well, you're seeing Hypermotion 2 in action. More animations than ever before and more realism.
çok para abi. Alabileceğimiz oyunlara bakalım. Buna bu kadar veremeyiz abi. Bu kadar veremeyiz buna. Şimdi <laughs> bu neymiş abi? Simülatör oyunu. Bunda da herhalde inşaat mı yapıyorsunuz? Tam şu zamanlık şey ya. Nasıl inşaat yapılır? Benim yaptığım binalar kesin ve kesin yıkılır ha. Benden hiç iyi müteahhit olmaz. Bakın bina yapıyorsunuz bunda. Aa, kamyon falan kullanıyorsunuz. Kepçe mepçe. Abi 500 lira bu oyunda ya. Bu simülasyon oyunları neden bu kadar pahalı ya? Tam çeşitli iş makineleri var. Tabii bunları almak dünya paradır şimdi. Türkçe arayüzü var mı abi bunun? Türkçe. Türkçe arayüz, alt yazı. Seslendirme Türkçe yok. İngilizce seslendirmesi. Bizim oynayabileceğimiz bir oyun değil bunu. Geç abi. Şu neymiş abi? Şuraya bir bakalım. Aa, manager.
Peggy 3.
Abi bu da 600 lira ya. Bir menajerlik oyunu. Türkçe arayüzü var.
Bu da çok güzel bir oyun ama işte 600 lira abi. Bu eskiden bedavaydı ya. Çok önceleri oynuyordum ben bu oyunu. Tamam, Zafer'in tadını çıkart da 600 liraya da Zafer'in tadı çıkmaz baba. Yok baba yok. 600 liraya çıkmaz eğlence. <laughs> Zafer'in tadı 600 lira olmamalı. Daha sonra ne var? Bu ne abi? Bir bakalım. Bunda da araba tamircisi oluyorsunuz herhalde. He? Hurdalıklardan alıp hiç anlamam. Daha akü nerede bilmiyorum ben aracın. Sevmem böyle oyunları. He. Bu ne kadarmış? 235 lira. Uf. Buna baktık. Bu ne abi? Arma. He. Çapkın sus biraz çapkın. Çok konuşuyorsun çapkın. Bir dakika, bu Arma savaş oyunu arkadaşlar. Arma 3. Ama bunda da herhalde 5-6 tane arkadaş olmak lazım. Tek başına pek oynanacak bir oyun gibi değil. Abi bak, bizim bayraktar mı lan o? Anam. <laughs> Lan bu Yunan askeri mi? Amerikan askeri mi? O Amerikan askeriydi. Grafikleri falan fena değil bunun ha. Bundan hiç oynamadım ben. Ama bir videolarını izleyeceğim bu oyunun. Bak drone uçuyor. Patlatacak. Bu Türk oyunu diye biliyordum ben bunu. Dur bakalım. İngilizce seslendirme var. Arayüzü, altyazı var arkadaşlar. Fiyatı kaç paraymış? 334 lira. Ekstradan helikopter alabilirseniz 54. Kart alırsanız 9. Marksman, Apex. Abi çok paraya <laughs> mal oluyor bu da. Bunun da maşallahı var. Geç abi. Abi düzgün oyun böyle ne bileyim ben. Bu ne abi, geç. Hiç sevmediğim oyun. Geç. Bu kimmiş? Bunu da geç, tarihsel oyunları da sev.
Bakalım şöyle ya. Simülasyona bakalım mı bir? Aksiyona bakalım bir. Aksiyon oyunlarına. Neler var? Bu neymiş abi? Bir bakalım şuna. Artı 18 diyor beyler bu. Korkunç herhalde. Ne oluyor lan? Ben bu oyunu oynarken korkarım. Aha çocuk. Ne oluyor oğlum bu? 3. boyuta 5. boyuta mı geçiyoruz buradan? Ne oluyor lan böyle? Bir şeylerin arasından <laughs> geçiyoruz. Aha. Ne yaptı şimdi böyle? Dağları niye böyle gördük? Nasıl bir oyun oğlum? Bunda amaç ne? Yok aga yok. <laughs> Yok, bu oyun bize göre değil. Strateji oyunu mu bu? Nedir böyle ya? Anam. Abi geç ya. Böyle kanlı manlı oyunlar. Geç geç. Geç. <laughs> Aksiyon macera tekrardan girelim. Bu neymiş abi? Allah! Bu ne diyor? Sayfayı görüntüle diyelim. Geçerli bir tarih girin diyor ya. Ne yapalım biz bunu? 82 yapalım. Sayfayı görüntüle diyelim. Bu korkunç bir oyun mu lan böyle? Uçak düşüyor. Ya yok bak ya. Bunun neresi korkunç ya? Bu oyunu ben biliyorum herhalde ya. İzliyorum ben bunu. Bir yerde izliyorum ben bunu. Discord'da mı izliyorum? Bir yerde izliyorum. Nesi artı 18 bunun ya? Oğlum girme mağaraya, girme. Allah. Bu ne lan?
Geç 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 geç. Geç, boşu boşuna tarih girdik. Geç. Forest'miş. Geç aga, ne işimiz var Forest'le bizim ya. Şimdi bakalım başka bir oyuna. Bu ne? The Hunter. Bu ne bu?
Peggy 16.
Tamam, aynen aynen. Sonbahar.
Welcome to Hirschfelden.
Welcome welcome yavrum.
With its rolling fields and lush forests, it is one of the most beautiful areas in Central Europe and part of your hunting grounds in The Hunter: Call of the Wild.
Abi anlamıyoruz ki işte. Türkçe seslendirme yapın. Baba Türkiye piyasasına giriyorsunuz ya. Bu İngilizce nedir ya?
In this next generation hunting experience, you will explore a vast open world filled with breathtaking scenery and realistic wildlife.
Avcılık mı yapacaksın bunda acaba? Geyik mi avlıyoruz?
The game boasts a large population of animals, thousands, that are persistently simulated with unique needs and behaviors.
Aha domuz. Besleyecek miyiz bunları, avlayacak mıyız?
You're free to hunt anywhere and in any way you want, and should you ever feel lost, the reserve wardens are there to provide you with helpful information.
Ne diyor şimdi bu?
They also present you with a wide range of missions and tasks to take on, where you help and learn more about the local residents.
Oğlum doğada GPRS'in ne işi var? Doğada yaşıyor adamın elinde GPRS var ya. Doğadasın baba, doğa bak.
Finding animals starts with listening to their calls or following their tracks.
Oo.
Footprints will show you their pace and direction, while droppings tell you how recently they passed.
Vurma lan, yazıktır ona lan. Vurma lan, vurma lan. O ne öyle?
Once you spot the animal, you may need to get closer without alerting them for a reliable shot. Foliage will hide you from sight, but also makes more noise.
Oğlum okla mı vuruyorsun, silahla mı vuruyorsun?
Keep a watchful eye on the wind and make sure that the animal is not downwind from you, as it can pick up on your scent.
Bir karar ver artık.
Moving around increases your heart rate and affects your ability to aim.
Çapkın rahat dur.
Hold your breath to steady your aim and line up your shot for a quick and clean kill.
Heh, gördü şimdi seni, gördü gördü. Manyak ya, kalçasından vuruyor hayvanı.
Harvesting animals provides the resources you need to buy equipment and upgrade your character.
Kalçadan ölür mü? Kafadan atacaksın manyak.
But every harvest is also assigned a score depending on the size and difficulty of the animal, as well as how skillful your shot was.
Ne oldu şimdi? Yiyecek mi onu? Bak oradan yemiş. Ya yok be abi ya.
But there's more to the wild than the animals.
Bunu da geç ya. Uf, bir tane düzgün oyun bulamayacağız ha. Vallahi billahi ya. Bu neymiş abi? Bu ne? Uyuyor bu, geç. Aha. Durun, bu güzele benziyor herhalde. Bir bakalım buna. Böyle bize gösteriyorlar yalandan şeyleri. Hayret bir şey ya. Amacı ne baba bu oyunun? Tamam sen bir şey yapmışsın da nedir? Adam mı vuracağız? Ne yapacağız? Bize şey gösteriyor öyle ya.
Heh. Burada da İngiliz kralı oluyorsunuz herhalde. Lord Mort. Ha öyle gider o boğa yanında, öyle gider. Emin ol ki öyle gider. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Ne? Burada amaç ne? Evleri mi yapacaksın? Köy mü inşa ediyorsun? Ne ediyorsun? Ya geç abicim ya. Geç gözünü seveyim ya. Bu nasıl bir oyun stilidir ya? Bu milleti bunlarla mı kazıklıyorsunuz ya? Daha fazlasını göster. Bu neymiş? Yıl olmuş 2023, Allah'ını seviyorsanız bir de 85 lira para istiyorlar şu oyuna ya. Şu oyuna 85 lira para istiyorlar ya.
What is justice? Most people would say that it is fair punishment.
Bu nedir ya? <laughs> Aga bu oyuna 85 lira verecek adam var mı acaba ya?
But that definition is flawed. Criminals outsmart the judicial system all the time. True justice is the burden of doing what needs to be done so that criminals don't get away with anything.
Aga milyon dolarım olsa yemin ediyorum şu oyuna 85 lira vermem lan.
I will bear this burden, because I am the rider of justice.
Allah'ım sen bizim akıl sağlığımızı koru ya. Kaç? Türkçe desteklenmemektedir. Şu oyun yetişkin içerik açıklaması. Tamam mı abi? 85 TL. Yok aga yok. Kapatıyorum ben videoyu. <laughs> Bu nasıl bir oyun stilidir ya? Tövbe estağfurullah.